Günlük hayatın basit sorularında karmaşık gibi görünen bilimsel cevaplar var. Biz sana o karmaşayı sadeleştiriyoruz. Merak etme, anlatıyorum başlıyor. İnsan sosyal bir varlık. Ve bu sosyal yapının içinde bize küçük yaşlardan itibaren öğretilen bazı temel kurallar var. Kibar ol, güler yüzlü ol, kırıcı olma, hayır deme ama kırmadan. Peki bu öğretiler hayatın her alanında işe yarıyor mu? Daha da önemlisi, gerçekten her zaman kibar olmak zorunda mıyız? Toplum içinde kabul görmek, sevilmek, dışlanmamak için çoğumuz sürekli uyum sağlamaya çalışıyoruz. Bir davete gitmek istemesek bile belki uğrarım diyoruz. Yardım edecek gücümüz olmadığında bile tabii elimden geleni yaparım cevabını veriyoruz. Aslında hayır demek istiyoruz ama ağzımızdan yine olur çıkıyor. Çünkü reddetmek ayıp sayılıyor. Ama bilim bize gösteriyor ki sürekli kendini bastırmak, başkalarının beklentilerine göre hareket etmek, uzun vadede zihinsel ve duygusal sağlığı ciddi şekilde etkileyebiliyor. Beyin her evet dediğimizde bir ödül hissi yaşar. Çünkü sosyal kabul gördüğümüzü düşünür. Ancak bu kabul içten gelen bir istekle değil, sadece reddetme korkusuyla verildiyse beynin stres merkezleri devreye girer. Bu durum, kortizol gibi stres hormonlarının yükselmesine neden olur. Kısa vadede hafif bir gerilim olarak hissedilirken, uzun vadede bu durum, tükenmişlik, öfke patlamaları ya da değersizlik duygularına dönüşebilir. Sürekli başkalarını memnun etmeye çalışmak, kişinin kendi sınırlarını bulanıklaştırır. Nerede durman gerektiğini bilmezsin. Hangi şey senin için fazlaydı, hangisi zorundaydın, ayrımı yavaş yavaş kaybolur. Ve bu, fark edilmeden oluşan bir özsaygı erozyonudur. Hayır demek, saldırganlık değildir. Hayır demek, bencillik değildir. Hayır demek, karşı tarafı reddetmek değil, kendini tanımaktır. Psikolojik araştırmalar, açık sınırlar çizebilen bireylerin hem ilişkilerinde daha sağlıklı olduğunu, hem de daha özgüvenli hissettiklerini gösteriyor. Çünkü net olmak, dürüstlüğün bir parçasıdır.
I'm saying no.
Ve dürüstlük bir ilişkide güveni artırır. İnsanlar, zamanla sizi neye evet neye hayır dediğinizle tanırlar. Eğer her şeye evet diyorsanız, bir süre sonra sınırlarınız yokmuş gibi davranırlar. Bu da istemediğiniz şeylere sürekli maruz kalmak demektir.
Just say no.
Just say no.
Hayır demeyi öğrenmek bir süreçtir. İlk başta zor gelebilir. Suçluluk hissiyle karışık bir kaygı yaşayabilirsiniz. Ama unutmamak gerekir ki herkesin memnun olması gerekmez. Ve herkesin memnuniyeti senin sorumluluğunda değildir. Kibar olmak, nazik olmak elbette önemlidir.
Ama bu kibarlık kendi ihtiyaçlarını yok saymak pahasına olmamalı. Çünkü kendini yok sayarak başkalarına alan açmak eninde sonunda duygusal bir boşluk yaratır ve en çok da bu boşluk yorar insanı. Gerçek kibarlık samimiyetle başlar. Gerçek saygı önce kendine duyduğun saygıyla kurulur. Kibar olmak ile kendini feda etmek aynı şey değildir. Ve hayır demek bazen en büyük evettir. Kendine evet demek.